Biz Akademi Mezunlar Platformu'nda Mehmet Arda Çalık'la birlikteyiz. Mehmet Arda Çalık 2022 YKS'de bizimle birlikte hazırlandı ve YKS'de kaç bin derece yapmışsın Arda?
9245.
9245 yaptı ve şu anda Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı.
Evet.
Öncelikle Arda, nasıl bir duygu? Mutlu musun bundan dolayı?
Ya bütün bir sene çalıştık. Zorlayıcı bir serüvendi. Hani biz çalışırken bu tarz şeylerin hayalini kurmak güzel geliyordu ama kazandıktan sonra hafif bir işiniz boşalıyor. Tabii buralara geldik, çok kişiyi eledik, çok fazla kişinin önüne geçtik. Gerçekten güzel yerlere geldik ama hafif de olsa istediğimiz hedeflere ulaşınca biraz boşluk duygusuna kapılıyoruz.
Başından beri istediğin şey bu muydu? Başından beri tıp mı olsun istiyordun?
Yani düşünmemiştim tıp konusunda, tıp olsun dedim, tıp oldu valla. Hani ben de şaşırdım. Hani baktım kağıda, 4 basamaklı bir şey. 5. basamağı aradım belli bir süre. Gelmedi dedim, ilk 10.000 değil.
Evet.
Yani insan doğal olarak seviniyor tabii ki.
Anladım. Bu YKS işte hazırlık dönemi, sınavı ve sonrası tercih dönemi olarak görürsek hangisi seni en çok zorladı dönemde?
Ya şimdi üç tarz bir durum var. Geçmişteki şeyler, başarılıktan sonra insanlar kolaymış gibi gözüküyor. Şu anki durumda da başıma gelen şey bu. Hani tıp kazandım, 3 milyon kişinin önüne geçtim. Bana kalırsa büyük şeyler başardım ama en büyük sıkıntı şu an kalacak yer sıkıntısı.
Daha bir şey yapamadın mı? Yok mu öyle bir şey?
Hayır hocam, anlatabilirim belki öğrencilerin dikkatini çeker. Ben TSK yurduna başvurdum. Hani ben başvurduğum zaman dikkatsizlik etmişim. Erkek yurduna başvurdum sanıyorum. Bana kız yurdu çıktı.
Nasıl oluyor lan?
Vallahi hocam hiçbir fikrim yok. Ben kız yurdunu işaretlemişim. Söyledim şimdi kız yurdunda kalacak halim de yok. Banyo, tuvaletler, ortak çok tuhaf durumlar. Şu an Eskişehir'de nerede kalacağım belli değil.
Evet.
Hani bu tarz durumları attığım için şu an rahatlıkla söyleyebiliyorum. YKS sonrası kısım daha stresli ama siz tabii bu kısımları şimdilik anlayamıyorsunuz.
Evet. Ama YKS'ye hazırlık sürecinde öyle gelmiyor. Yani gerçekten de ben senin dönemlerini biliyorum.
Evet öyle yani.
Fakat ben şunu gözlemledim öğrencilerde. Kafasında net bir fikri olmayanların tercih dönemi acayip zor geçiyor. Senin için öyle olmadı galiba.
Öyle. Benim için de öyle olmadı çünkü tıpta aşağı yukarı seçilecek şeyler belli. Hani aklımda tıptan başka bir bölüm yoktu. Mühendislik düşündüm. Söyleyenler oldu ama benim tıp olsun dedim.
Geçen sene mezundan gelip hazırlananlardandın.
Mezun geldim. Evet.
Geçen seneki sıralaman neydi?
Ben aslında şu tarz bir durum var, 70 binde olduğumu sanıyordum.
Evet.
Hiç suratına bakmamıştım bile. Hani 70 bini gördüğüm zaman dedim kesinlikle mezun. Bu sene adam akıllı sıralamaya baktım 79.986 yazıyor. 70 bin bile değilmişim, 80 binmişim aslında.
Peki bir şey söyleyeceğim. 79 binden kaç binde? 9 bin değil mi?
9 bin evet.
9 bine nasıl oldu o? Ne yaptın sen? Ne oldu orada?
Ya, geçen sene yaptığımız çoğu hatayı tekrarlamadık diyebiliriz. Şimdi
Mesela neleri tekrarlamadın geçen sene yaptığın hatalardan?
geçen sene çoğu şeyin bilincinde değildim ama. İnsanın kendisini geliştirmesi gerekiyor bu süreç içerisinde. Doğal olarak da çalışmak gerekiyor.
Hani yaptığım tembellikleri bir kenara bıraktım, hobilerimi bir kenara bıraktım. Tabii elbette hobiler tamamen sıfırlanmadı.
Biraz açar mısın hobilerini? Mesela neleri kenara bıraktın? O çok önemli bizim için.
Şimdi şu tarz bir durum var. Bütün gün boyunca bilgisayar başındayım. Şakasız 15 saati bulan bilgisayar başında geçirdiğim bir süre vardı günlük.
Aha.
Oynadığım yığınla oyun var, izlediğim yığınla dizi var. Bunları bir kenara bırakmak benim için zor oldu. Bunları bir kenara bıraktıktan sonra bütün gün boyunca kütüphanede odaklanıp ders çalıştıktan sonra bu tarz şeyler beraberinde geliyor tabii ki.
Oluyor, kesinlikle oluyor. Peki 2022'de neleri doğru yaptın? O zaman bir de soruyu böyle alalım.
Neler doğru yaptım? Şöyle söylemek lazım aslında. Geriye baktığımız zaman böyle beyaz bir kağıdın üstündeki sadece siyah lekeyi görüyoruz. Neler doğru yaptım sorusunun cevabını söyleyemeyeceğim maalesef. Neler yanlış yaptım soruları geliyor benim aklıma. Geçen seneden kalma bazı pis alışkanlıkları yapmadım.
Aslında geçen sene kötü yaptığın şeyleri çıkarınca geri kalan olumlu şeyler kalıyor. Hep güzel şeyler kalıyor.
Evet, olumlu desen aşağı yukarı yapılması gereken şeyler belli olduğu için. İlk dönem birazcık afalladığımı söyleyebilirim. Yine mezun psikolojisinde değildim henüz. Ders çalışmaya adam akıllı odaklanmamıştım.
Evet.
Tembellik yaptım yani ilk dönem biraz.
Öğrenci kendisini nasıl hissediyorsa mezuna bırakmalı, nasıl düşünüyorsa mezuna bırakmamalı sence?
Ya piyasada çok fazla bölüm var. Hani internette görüyorsunuzdur, 2 yıllık bölümler, iş imkanlarından bahsediliyor. Hani kendilerine yakıştırdığı şey olabilir, sevdikleri bölüm olabilir. En azından ileride yapacakları bir şey olsun diyorum. Hani 4 yıl boyunca okuyacaklar. Para da kazanmayacaklar bu dönemde, aileleri de zorlayacaklar, zor durumlara düşecekler. Harcadıkları 4 yılın yazık olmayacağı bir durumda olsunlar. Ayda 6 yıl, 5 yıl fark etmez. Geçirdikleri zaman yazık olmasın, bundan kaynaklı pişman olmasınlar. Bir yıl gerçekten insana çok fazla şey kaybettirebiliyor. Hani çok fazla şey kazandırdığı da oluyor. Ben de o tarz bir durum oluştu ama ben bir yıl geciktiğim için hani siz daha çok biliyorsunuz ekonomi kötüleşiyor. Ben bir yıl daha dışarıda kalmak zorunda kalacağım bu durumdan kaynaklı olarak.
Evet, evet.
Aileme gerçekten büyük büyük olacağım.
Evet.
Mezuna kalmak bile gerçekten basit bir karar değil. Verilecekse düzgünce düşünüp verilmeli. Ben geçen sene
Ya ve bunun sorumluluğu da hakikaten göze alınması gerekiyor.
gerçekten bayağı ağır bir şey, bayağı ağır bir şey. Yani lazım. Çok fazla arkadaşım var benim mezuna bırakan. 2021 YKS, hani duymuşsunuzdur. Sen bu yılki 3 milyon adayın olmasının sebebi barajın kaldırılması bir tarafta, bir tarafta da 2021 YKS durumları var.
Çok fazla mezun vardı orada.
Evet, çok fazla mezun vardı benim gibi.
Evet.
Sıralamalara baktığınız zaman 2021 sıralamalar daha yüksek olduğunu fark edersiniz. Bunun sebebi insanlar mezunu bırakmış olması. Daha fazla insan mezuna bırakınca sıralamalar doğal olarak yükseliyor. Tabii her yıl kontenjan da artırılıyor. Bunun da bir etkisi var ama sınavın zorluğuna bağlı olarak sıralamalar da etkileniyor yani.
Peki, sen 9000 yaptın değil mi?
9000 yaptım evet.
Peki 9000 yaptığında netin kaçtı? Sen mesela bunu bekliyor muydun?
Netim ben daha iyisini bekliyordum.
Tam olarak TYT kaçtı mesela?
102 ile.
102.
2 ile tamamen tamı tamına 20 bininci oldum. Küsurat yok. Tam 20 bininci.
Evet.
102 netle. Hani ben evet çok yapabilmiş bir sınav.
O çok çok yapılabilmiş sınav demek ki yani. Çok kolaymış yani.
Tabii benim çok fazla dikkat hatam oldu. Matematikte gerçekten batırmışım. Hani 40'ta 40 ben çerez niyetine sınavda matematiği çözmüştüm. Canım sıkıldığı zaman gideyim matematiği açayım çözüm demiştim.
Evet.
Çünkü soruların hiçbiri orijinal değildi. Sağda solda gördüğünüz sorularda birbirini tekrarlıyorlardı. Hani şunu çözeyim de böyle kafam rahatlasın, aradan çıkartayım tarzındaydı.
Evet.
Siz sınavın sonunda ben fark ettim. Bir saatim kalmış. Sadece ortada çözmem gereken 10 Türkçe sorusu bir de 20 tane fen sorusu var.
AYT'de kaç net yaptın?
AYT 73-75 yapmışım ben. Burada da benim büyük dikkat hatalarım oldu. Hani Bana kalırsa bu sene sayısalda en zor ders, en zor branş fizikti.
Evet.
Yani fiziğin fullenmesini gerçekten imkansız olarak görüyorum ben. Ben de öyle düşünüyordum.
Evet.
Ne olduğunu anlayamadım, fullemişim. Benim de gerçekten bilmiyorum.
<laughs> 102'ye 73 ile sen bu sene 9000. oldun. Normalde 102'ye 73 yaptığında geçen sene <laughs> sıralama 2003 mü falan olurdu yani.
Geçen sene yapsaydım şu an medikal değilim belki, kim bilir.
Bayağı oraya kadar gelirdi.
Evet, çok daha iyi olurdu. Çok daha iyi olurdu.
Evet. Şey söyleyeceğim. Mesela senin üniversite çalışırken böyle çok verimli geçen bir günün nasıldır? Mesela nasıl başlarsın? Onu çok merak ediyorum.
Verimli geçen şey az buçuk belli oluyor aslında. Ben Ramazan ayından sonra sabahleyin 4 gibi kalkmaya başlamıştım.
Ramazan ayında bir çalışma gününü biraz bahseder misin? Mesela kalktın, ne yaptın önce? Kaçta kalktın?
Kalktı, sahur 3 gibi kalkıyordu aslında bizim evde.
<laughs> Gece saat 3'te. Sabaha karşı.
Ve gece saat 3'te kalkılıyordu. Böyle 4-4.30 gibi ezan okunuyordu. Annem gibi yatınca, ev sessizleşmeye başlayınca ben de zaman buluyordum kendime ayırmak için. Dedim bir TYT denemesi çözeyim. Sen Ramazan'ın çoğu böyle geçti. O zamanlarda da TYT ile büyük sıkıntılarım vardı.
Hı hı.
İşte AYT'ye geçiş dönemi oluyor o dönemler.
Hı hı.
AYT'ye geçiş olunca TYT'de düşüşler olması normal. Hani bende de düştü.
TYT zaten çok kolay yükselen bir alan değil, biliyoruz onu. Yani çok yükselmiyor.
Hatta yükselmiyor bile denebilirim. Hani ben geçen sene 80'le başladım.
<laughs> 90'a ne zaman geldin sen? 90 netleri.
90 bu senenin ortasında geldim. Hani yüzü de nadiren gördüm.
<laughs> O zaman öğrenciler korkmasınlar yani. Yani senenin ortasına kadar TYT'de bir değişme olmayabilir. Yani çok bariz yükselişler olmayabilir ama sonrasında bu mutlaka geliyor yani, bir şekilde yükseliyor.
Aslında insan aslında kanıtlayan şey denemenin sonuçları değil. İnsanın kendisinin inanması lazım yani. Hani idealist bir düşünce gibi oldu böyle ama yapacak da bir şey yok.
Evet. Çok güzel oldu bence.
Hani gerçekten nankör bir branş yani. Nankör bir sınav TYT demek lazım.
Şeyi anlatmadın aslında bir gün. Sabah başladı.
Yani anlatacaktım.
Sonra <laughs> araya girdi.
Arada kaynadı işte. Sabahleyin dediğim gibi ben 4 gibi kalkıyordum. Bu birkaç ay boyunca devam etti. Sınav bir hafta kala ben bu rutini bıraktım doğal olarak. Çünkü sabah saat sınav 10'da. O saate kadar da deneme çözecek halim yok. Hadi 6'da 7'de kalkayım en azından bir yer dengeleyim diye son hafta uyku üzerine bozdum.
Evet. Çok güzel. Bir kere günü kurtarmışsın sen aslında.
Geceleyin
O önemli şeyleri baştan yapmışsın.
evet. Hı?
Evet.
TYT denemesini çözüyordum. Arada bayram tatili oluyordu. Hemen TYT'nin ardından annem gibi uyanmadan bir de AYT yapmaya çalışıyordum. Üst üste ikisini yapmak adamı yoruyordu ama şu tarz bir durum oluşuyordu. Günün geri kalanında hem ikisini çözmüşsün, güne yaklaşık 200 soru çözerek başlamışsın.
O rahatlık.
Bayağı büyük bir yol kat etmişsin. Sonrasında istediğin gibi konuda çalışabiliyorsun.
Evet.
Hani 300-500 soru diyorlar. 500-600 lira çok rahat görebiliyorsunuz sabahın o saatinde o testlerden sonra.
Yani senin maksimum yaptığındaki böyle çok çalıştığın zamanlarda 500-600 soru görüyordun değil mi?
Daha üstünü görüyorum.
Evet. TYT konuda ne zaman bitmeli artık?
TYT konular bitmiyor ya.
<laughs> Hiç bitmiyor değil mi?
TYT için kim? Ömür biter, TYT bitmez. Tamam, bunu söyleyebiliriz rahatlıkla.
TYT. Evet.
TYT senenin başında, dönemin başında çok yoğun bir şekilde çalışılıyor elbette. Aralık Ocak gibi bu işleri bitirin, AYT yoğunlaşın diyorlar. Gerçekten ben de söylemiştim videonun başındayken 20.000 TYT sıralaması yaptım. AYT'deki sıralamanın ne olduğunu bilmiyorum ama bu beni 9.000'e çekti. Hani siz AYT'nin önemini düşünün. O AYT TYT'de değil.
Evet. AYT'nin de baştan başlayan bir süreci var yani. Tamam, yoğunlaşılması dönem aralık falan olabilir belki ama yani.
Şimdi bu kurumun güzel bir tarafı da o aslında.
Evet.
Matematik dersi sayısı fazla. Bundan kaynaklı dönemin başında bir matematik altyapısı oluşuyor.
Evet.
Matematik altyapısı oluştuktan sonra çalışılması gereken şey fen dersleri oluyor.
Ben
Fen kısmına çalışırken sürekli unuttuğunuz için senenin sonlarına doğru çok fazla tekrar etmeniz gerekiyor.
Şimdi sen Aralık, Ocak gibi bu TYT işlerini aşağı yukarı bitirildiğini söylüyorlar. Ben bunu Şubat'a kadar esnettim bu arada.
<laughs>
Hani TYT'de baktım istediğim yere gelemiyorum. Çok daha fazla çalışmam gerektiğini düşündüm.
Evet.
AYT'ye fazla bir yoğunlaşmadım o dönemlerde.
Ya Şubat'a kadar sen TYT yoğunluğu değil mi?
Neredeyse öyleydi evet gerçekten. Yani çok çirkin bir dönemdi.
Evet.
Bakıyorum bir türlü ilerlemiyor, bir türlü ilerlemiyor. Arkadaşlarıma bakıyorum. Benimle alakaları yok. Almışlar başlarını götürüyorlar. Yani gerçekten benden kopmuşlar.
Ama senin böyle çok ilerleyişin de ondan sonra başlıyor. Şubat'tan sonra başlıyor. Şubat, Mart, Nisan baktığımız zaman AYT acayip odaklanmıştı. Ve orada yemiştin yani. Bütün kitapları halletmiştin, bütün testler çözülmüştü.
Evet, AYT'deki durum oydu ama AYT'de o güzel başarının sebeplerinden biri dediğin gibi. Matematiğin altyapısının olması. Ama şimdi çok farklı tayfalar var, çok farklı insanlar var.
Evet.
Kimisi matematiği seviyor. Matematikte gerçekten güzel yerlere geliyor. Ama belli bir yerden sonra sadece matematik çalışmaya devam ediyor.
O da doğru bir şey değil.
Hiç doğru bir şey değil hatta. Hani insan genelde kendisinin iyi olduğu şeyleri yapmaya devam ediyor. Bu YKS sürecinde insan kendisini geliştirmesi için yapması gereken şey de kötü olduğu yönlere, kötü olduğu taraflar için kendisini geliştirmek.
Evet. Aslında çok büyük bir bütün var orada yani.
Evet.
Her biri ihmal edilmemesi gerekiyor. Her biri sıcak tutulması gerekiyor.
Evet.
Ve her biri sıcak tutmak için çok büyük bir zihinsel güç de lazım buna. Sen galiba onu iyi yaptın değil mi? Yani bir kere bu erken kalkmalar falan bunu aslında inanmak ya.
Yani iyi, evet.
Başta söylediği şey vardı ya. İnanmak ve kendini geliştirmekle ilgili süreci daha aktif kullandım bence sen.
İnanmak değil de hani yani başarısızlık da çok büyük bir ceza değil aslında hocam. Hani ben denemelerde gerçekten kendimi kıyasladığım insanlar vardı bu dershanede.
Hı-hı.
Yılın çoğunluğu boyunca çoğu sınavda istediğim sonucu elde edemedim. Hep bir hüsran, hep bir içimde kalmış bir şeyler vardı. Ondan kaynaklı sürekli sabah 4'te çalışma azmini veren şey de oydu. Hani başarı insanı kandırıyor, tembellik yapmayı itekliyor.
Evet.
Hani başarısızlık da bir ceza, insanı üzüyor gerçekten ama belli bir yerden sonra ödül olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Evet. Aslında şey böyle yani senin yarışabileceğin insanların olması seni iteklemiş, anladın mı?
Çok güzel bir şey, o da çok güzel bir şey.
Mesela buradan Dilan'a sataşmak ister misin?
Ben tabii ki sataşmak isterim ama şimdi olanlar oldu.
<laughs>
Gerçekten o da çok güzel çalıştı. Hani kendisini tebrik etmek lazım. Kendisiyle konuşuyorum. O an tıp yazma dedi ama <laughs> pek bir şey değiştiremedi.
Evet.
Çalık tıp seçmiş, vizyonsuz.
<laughs> Sen de işçi olacaksın da ne olacak?
Ben dişçi olacağım. Kenar mahalle butiklerinde takılırım ben.
<laughs>
Butik diş.
O şekilde hocam.
Mesela senin beraber çalıştığın bir arkadaş grubu vardı. İrem, Rana ve Beyza.
Beyza var.
Neler söylemek istersin onlara?
Allah hepsi farklı farklı alanlara yöneldiler. Gerçekten hepsine başarılar diliyorum. Hayat
Çok, çok etkili çalışıyordunuz ama. Çok hoş bir gruptu o grup.
hoş bir grupta evet. Hani herkes kendisi için çalışıyordu aslında. Çalışmak için soru çözmüyordu da. Hepsi kendisine bir şey kapmaya çalışıyordu.
Ama siz birbirinize de bir şey katıyorsunuz. Beyza'ya ben soru attığını biliyorum. Bak bana.
Hocam öyle olacak tabii şimdi. Bütün yıl boyunca yanımda oturuyorum.
<laughs>
Az buçuk neler yapamadığımı biliyorum. Hani bir elimi telefonu alayım, ona bir net kazandırayım. Hani gerçekten böyle zor bir durum değil. Tabii bendeki büyük başarı değil ama AYT'de en azından 2-3 tane soruyu tahmin edip ona söylediğimi hatırlıyorum ben. Hani en azından 2-3 netlik bir faydam dokunmuştur kendisine.
Evet. Evet.
Peki buradan YKS'ye hazırlanan 2023 diyelim artık. 2000...
23 diyelim, 24 diyelim, bu video YouTube'da duracak.
Evet, hızlıca.
İzlesinler bol bol.
Sonraki kısımdaki insanlara ne öneriyorsun?
Yani yapılacak çok şey var aslında ya. Hani hatalara düşmek yanlış değil. Hata bir kere yapılır, iki kere yapılır. Üçüncüsü çok olmasın, dördüncüsü hiç olmasın. En azından bunu söyleyebilirim. Hatalar doğaldır. İsterseniz depresyona düşün. Yani depresyona bir duruma gelin. Pes edin, karamsarlığa düşün. Bütün gün boyunca yatağa bakın, böyle tavanı izleyin. Yani bir şey değiştirmeyecek bunlar. Eninde sonunda günün geri kalanında yapmanız gereken şeyler az buçuk belli.
Evet.
Bunların devam ettirilmesi gerekiyor. Yani insan batıyor, çıkıyor. Bunlar olacak elbet. Ama pes etmemek lazım.
Sonuna kadar devam edeceksin.
Sonuna kadar devam edilmesi lazım, evet.
Evet. Sen şimdi üniversiteye gideceksin.
Gideceğim.
İnşallah doktor olacaksın. Peki doktor olmayı seçerken mesela ulvi bir gayen var mı?
Evet.
İnsanlara yardım dokunsun yoksa tamamen materyalist mi düşün? Yani ben orada.
Materyalist. Tamam, materyalist. Yani şimdi evet, belki tıp okuyan biri izler bunu, bilemiyorum kim izler.
<laughs>
Doktorluğun şu sıralar pek bir getirisi olmadığını söylüyorlar. Tabii doğal olarak haklılar. Belki yurt dışına çıkma planlarım olabilir. Gerçi şu anki hali de var aslında. Üniversite seçimlerinde akreditasyona dikkat ettim ben. Yurt dışı diploma uyumluluğu.
Evet. Evet.
Yabancı dil içinde çalışmalarım olacak.
Ha, o zaman ondan da bahsetsene. Tercih sürecinde dikkat ettiğin şeyler nelerdi?
Üniversitelerin memnuniyet puanları gerçekten önemli. Sıralamalar genelde dikkat ediliyor. Sonuç tıp olduğu zaman insanların hakkında şurada bir şey dolaşabiliyor. Bari sıralama boşa gitmesin.
<laughs> O çok komik bir şey ya.
Hani ben de
Bence komik bir şey.
hocam ben de ona takıldım ama.
<laughs> Vallahi diyor.
Ben de takıldım. Hani sıralamaları yaparken ilk 4-5 üniversiteye bakıyorum. İşlerinde benim herhangi bir yerden karışmamış. Sadece sıralamalarına bağlı olarak sıralamışım ben de o zaman.
Evet. Son olarak sen bu süreci çok doğru yöneten, zamanında işlerini yapan, hatta fazlasını yapan öğrencilerden biriydin. Bu yolda kazanmış olduğun şeyi de hak ederek kazandın. Yani tıbbı hak ederek kazandın.
Hı.
Tebrik ediyorum. Hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol hocam.
İnşallah iyi bir doktor olursun. İnşallah böyle alanında uzman, adı anılan, soyadı gibi Çalık.
Belki öyle olur valla, bilmiyorum.
<laughs> Senin lakabın Çalık değil mi? Kimse sana Arda olarak bilmez seni.
Evet bilmiyorum, çok az kişi.
Herkes Çalık olarak bilir seni.
Altı adımı, işte adım bilmeyenler de vardır muhtemelen.
Vardır vardır Çalık.
Belki de. Yani Çalık diye seslendiği için herkes.
Evet, inşallah öyle bir güzel bir doktor olursun.
İnşallah hocam, kesinlikle paraya bakmayacağım. Bizim işimiz para değil.
<laughs> Kendine iyi bak. Görüşürüz inşallah.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın. Herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.